Merhaba arkadaşlar. Bugün Facecam. İlk Facecam videomuz ve ilk Brawl Stars videomuz. Yay!
Evet, bu arada Ediz, ekranı kapatsan iyi olur.
Evet. Ha, evet. Doğru. Kapat.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de videoya başlıyorum.
Kapatamıyorum. Neden bilmiyorum. Neyse. Climb dedim.
Selam arkadaşlar. Bugün facecam videomuzu çekiyoruz. Evet.
Ömer C kim arkadaşlar? Ömer C diye bir. Oğlum Legendary almak istiyorum lan. Shop'ta free diyor. Bir dakika bir dakika. Shop'ta free diyor.
Şimdi Ömer bir çıksana, Leave Team et.
Ay bir dakika tamam. Ömer mi bu?
Evet arkadaşlar, o Ömer. Leave Team ettin mi?
Hayır etmedim. Bir dakika, nasıl ediliyor da bilmiyorum zaten. Bir dakika, bir şey yapmam lazım. Bir bekle. Evet arkadaşlar. O Legendary'yi açacağız. Legendary şey gelmiştir.
Somebody call for Surge!
Açmamız lazım ama.
Aç.
Açılmıyor.
<laughs>
Ne? Legendary şeyi mi kaybettim? Ne?
Ya Edi, salak mısın? Daha iyi bir fikrim var. Bir çık oradan. Ya ne yapacağını daha bilmiyor musun? Bir çık şuradan. Çık. Ya çık bir Allah Allah bismillah.
Tamam.
Orada 3 yazıyor ya. Ediz Mitre'nin altında, ona bas.
Nerede 3 yazıyor oğlum? Dalga mı geçiyorsun?
Ediz Mitre'nin altında.
Ha evet. Tier.
Ona bas. Ha, bas. Ya Ediz Mitre'nin altında. Oğlum.
Ya oğlum harbiden.
Ya oğlum, evet arkadaşlar. Evet abi.
Oğlum Leave Team Friends'den Leave Team ediliyor. Herhalde.
Ya oradan değil, bir çık çık çık. Ana sayfa git. Sağa bak, sağa. Sağa 90. Ha, şimdi Ediz Mitre'nin altında bir yer şey yazıyor.
Tamam.
Ona bas.
Invite ettim seni.
Dur bir bekle. Bir 10 bir şey yapıyorum ben. 10 dakika verseydin ya.
Bir dakika.
Time to make a splash.
Tamam, bak şimdi. Ediz Mitre'nin altında bir şey yazıyor, ona bas.
Ediz Mitrani.
Ben de Clash'a gireyim.
Only my heart is stronger than my blade.
Ediz Mitrani bile yazmıyor.
Oğlum sol 90'a bak.
Time to turn that frown
Ha.
Onun altındaki şeye bas.
further down.
Ne? Açmışsın.
Bilmem.
Ya neyse ne, ready ver ya.
It's party time!
Ya.
Hı?
Yani bakın.
Evet arkadaşlar.
Lucas'ı bekliyoruz.
Girdik. Ben El Primo girdim.
Yeah. Tamam, başlıyor. Oo, çok heyecanlı.
It's party time!
Sen şu an video çekiyorsun değil mi? Tamam iyi. Hayır, çok kötüyüm ben Brawl Stars'da. Abi bak bakın öldüm ya, yine öldüm.
See, when you are winning.
Abi nasıl ölüyorum yani anlamıyorum.
Ya Ediz'in suçu değil.
Sanki senin suçun değil.
Somebody call for Surge?
Ah, Allah. Aa! Ölmemem lazım.
Surge! Surge! Surge!
Yenildik.
Party!
Bir dakika.
Girmesene. Ben su gireceğim.
Why the long face? Oh, that's me.
Benim Robot.
Yay, yeni maç, yeni maç.
Evet arkadaşlar, yeni maç.
Yeni maçtayız. Tabii ki. Tamam. Başlıyor. Aa, futbol. Bro. FC Mobile gibi.
Ya bro.
FC Mobile gibi. Aa, top verdim. Tamam.
Vur bir kez.
Neden oynamıyorsun diyorsunuz çünkü ölmüştüm.
Gol gol.
Sen mi attın?
Evet.
Silent, deadly, unstoppable.
Abi öleceğim, öleceğim, öleceğim. Harbiden öleceğim.
Hadi.
Aa!
Bir dakika içine selam.
Aa, öleceğim, öleceğim. Tamam. Öldürmek zorunda mıyım? Hadi.
Surging!
Ben değil, ben değil. Abi bir kişiyi bile öldüremedim. O kadar noob'um ki arkadaşlar yani.
La yedik.
Surge Protector!
Tamam.
Silent, deadly, unstoppable.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Yine öldüm arkadaşlar. Çok noob'um bu oyunda harbiden. Ben bundan sonra her videom face cam'li olacak. Editler dışında arkadaşlar.
Benimkini de istiyorsanız 5 like atın videoya. Değil mi? 5 like.
Hı.
Neyse pas ver. 1, 2, 1. Maç açılacak. Arkadaşlar
Biz mi yendik?
evet.
Yeah.
Kaç maç kaldı?
Yendik. Okay.
Knockout. Knockout.
Allah, kamera düştü. Kamera düşüyor. Hayır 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 hayır. Kamera kamera kamera. Tamam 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 tamam. Tamam tamam.
Hank gireceğim aslında. Hank. Neredesin Hank?
Hadi. Arkadaşlar.
Let me see your war face. Rare.
Ya oğlum bu şey bile.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Reyra bir de. Reyra heyecanlandım. Neden bilmiyorum. Tamam. Başlıyor, başlıyor, başlıyor.
Yok ki.
Ne zaman bu video kaç dakikalık olsun?
Şu an benim videom 7,5 dakika.
Benimki de. Benimki 8 oldu şimdi.
Ya
Hay oo. Adam Leon ya. Adam Leon çok güçlü arkadaşlar.
Leon sanki çok pro.
Evet öyle. Bilmiyorsun sen.
Oğlum nasıl?
Eğleniyor muyduk bunda? Ha yok, eğlenmiyor. Oha ya, eğleniyoruz arkadaşlar. Bu zor olacak herhalde. Oha oha oha. Bro chill bro. Bro chill. Adam sakin. Kardeşim sakin. Bu evet arkadaşlar, biliyorum bu karakter legendary ama birazcık çok noob. Noob legendary bu arkadaşlar. Noob legendary.
Take it easy, bro. All out of juice.
Evet.
Oğlum bu kaybetti, çok vuruyor. Çok vuruyor.
Lucas'ı seyrediyoruz. Woo. Yay.
Ya gel yakın PvP ya.
Yakın PvP.
Ben şurada bir can doldurayım.
Bu son maç olsun bence.
Ölecek ki.
Bundan sonra son maç olsun.
Hayır. Hayır. Bismillah. Evet arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, biz hala çekiyoruz. Yine oynayacağız herhalde.
Let's party!
Edi sen videomu bitirdin mi?
Hayır.
I'm so manky.
Bu son maç. Son maç bittikten sonra bitireceğim artık.
Hadi ready ver.
Öyle. Aa, doğru.
Party!
Ya abi neden şu kamera hep düşüyor ya? Yetti. Bir dakika, bir dakika. Hayır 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 hayır. Maç başlamadan başla. Hayır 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 hayır. Maç başlıyor, maç başlıyor. Tamam.
Go, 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 go!
Sence ben kimim? Ediz'in o kadar Brawl Stars bilgisi olmadığı için.
Sen Cappuccino Assassino'ya benzeyen bir karaktersin.
<laughs> Oğlum sen Cappuccino Assassino diyorsun da sen bu karakter yani Ash'in Legendary diyorsun ve Epic.
Ya ben onu öldürecektim ya abi. Tamam, öldürdük bunu. Tamam, full canım.
Evet arkadaşlar. Bu arada Ediz de Brawl Stars videosu yapmaya başlayacak.
Evet. Tabii ki de öldük arkadaşlar.
Ediz de Brawl Stars'a yeni başladı.
Evet yani noob'um, kusura bakmayın arkadaşlar. Minecraft'ta çok daha proyum.
Seni geliştiririz.
Evet.
Değil mi Ediz?
Bence şöyle yapalım. Ben seni Minecraft'ta geliştireyim, sen beni Brawl Stars'ta geliştir.
Nerede? Nerede bu adam? Şurada. Bana söyle bu adam kim? Şu.
Adını unuttum. Tamam Brock. Hatırladım şimdi.
Minikler.
Sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme, sakın, sakın, sakın ölme.
3 saniye içinde bu adam ölmez mi? Adam öldürüyor.
Yendik.
Evet arkadaşlar, Ediz'i geliştirmek istiyorsanız bu videoya 5 like atın.
Let's party!
Değil mi?
Surge Protector!
Evet, Ediz videonu kapatabilirsin.
Bir dakika, bir.
Evet arkadaşlar, bay bay.
Evet. Arkadaşlar ve bir dakika. Bay bay arkadaşlar.